Burası gotik tarzda duvar inşa edilmiş, koruma amaçlı korkunç görüntüler verilerek ve bütün sarayın etrafı bu tarzda, bu mimaride kapatılmış. Bunlar giriş kapıları, gerçekten ürküntü verici tarzda saray mimarisine eklenmiş. Hatta kiliseyi de bu amaçla yapmışlar. Kralı, kraliçeyi kötülüklerden koruma amaçlı yapılmış kraliçe ve kralın oturduğu yerler bunlar. Böyle. Zaten Çekya'da gotik veya
A to, co tu mijamy, to jest woliera.
şey tarz.
Są tu puchacze olbrzymie, proszę sobie
Böyle. İç duvarlar da aynı şekilde korkunç görüntülere sahip yüzlerle kapatılmış. Herhalde burası Kral'la Kraliçenin dinlenme bahçesi. Şöyle.
Tutaj wyjdziemy i uliczką pójdziemy.
Böyle burası sarayın süslü bahçesi. Bahçe çok.